Herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Cihan.
Ben Recep.
Evet, aslında bu bir Game değil, böyle bir şey oynuyoruz çapımızda.
Aynen.
Bunun asıl amacı
Bu bir teşekkür videosu olarak
aynen Game Saol.
GameVidzTR'a buradan <laughs> sevgi dolu
Aynen. Çok iyi.
çekiliş videomuzu yayınladığı için.
Aynen. Dak dakikada bir saat aldık.
O karakterim yavaşladı.
O ne ya? Abi.
<laughs> Yani GameVidzTR'a çok teşekkür ederiz.
Evet, aslında buna baş buna başlarken böyle bir şey düşünmemiştim. Bir çekiliş yaparız. En kötü
Oha, elimde şey varmış.
yani en kötü benim düşüncem altı kişinin katılmasıydı ama bir de konuşarak oyun konuşarak konuşarak oyun oynamak gerçekten zor.
Aa, kıpırdama.
Neyse. beş dakika böylesine bir video oldu. Videolar
Aynen beş dakikalık. Güzel.
daha da yeni serilerimiz olacak.
Aynen, yarın Portal iki çekmeyi düşünüyorum. Zaten akşam canlı yayınımız var.
Yani canlı yayında böyle ilk şey oynarız belki. Duruma göre değişir.
Bir tane de sürpriz oyunumuz var. <laughs>
Ay, gerçekten güzel olacak inşallah. Destekleriniz var. Oy.
Aa, vurdu.
<laughs> Şu şey çok güzel. Neyse. İleride büyük ihtimal konsol videoları da gelecek.
Aynen, ama onlara biraz var.
Aynen. Onun için çünkü gerekli ortamın sağlanması lazım. Şey alalım. Ha, şunu soralım hadi. İki yeni serimiz olacak. Bunun yanında ne görmek istersin?
Aynen. Ee, zaten şu subscribe'lerden dolayı hani izleyici kitlemiz arttı. Biz sevindik.
Bir anda sevindim oldu.
<laughs> Böyle ben ekran kartı alıyorum. Artık bizden oyun isteyebilirsiniz.
Bıçak geri çekti ama neyse. Evet, görüldüğü gibi. Yine
Yani hani bizden oyun isteyebilirsiniz artık.
oynadım.
Bunu Facebook sayfasında ben bir tane açacağım. Şey, hani ne istersiniz diye. Onun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Çok iyi olur. Hem size göre çekmiş oluruz.
Neyse.
Bu bir de sırf bizim yaptığımız, nasıl hani sırf biz Minecraft veya onun bir Game'de oynamıyoruz. Bayağı bir oyun oynuyoruz var.
Aynen. Hani sıkıştım lan. Silah değiştir.
Tamam, sen hakikaten kazmayı onu kabul ediyorum da hani. Neyse.
Ya video çekince nasıl oluyor? Vah!
<laughs>
Alacağım bu sana gelsin.
Ya iyi olacak, her şey daha iyi olacak. Kafa.
<laughs> Atak helikopter çağırayım mı?
Bir de şeyciyim zaten. Neredesin sen?
Al. Wow. Wow. Bir tane zaten ayağımın altından geçmişti.
Gördüm. Neyse, Gamevidz'e gerçekten teşekkür ederim.
Aynen. Buradan böyle sevgi dolu.
Sevgi dolu.
İkisini aynı anda bastım yanlışlıkla. Quick scope yapıyorum ya. İşte aynı anda böyle. Oh, vurdum lan seni.
Öyle ben mermi geçiyor. O ne ya? Neyse, şunu da söyleyeyim. Cumartesi bizim
Git lan. <laughs>
her cumartesi günü sorun olmadığı sürece önemli bir şey olmadığı sürece canlı işte canlı yayın.
Ah. Aynen. A'ya doğru.
Evet, böyle
Atak helikopter çağırdım ha. <laughs>
böyle bir yerden size veda edelim. Gamevidz'e gerçekten teşekkür ederim.
Aynen. Böyle sevgi dolu. Muah. Ee, videomuz burada biter.
<laughs> Herkes
Yine, yine ben yendim. <laughs>
olsun. Neyse. Bu kadar yani diyebileceğim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.